Kapıyı kapı. Oha. Anın. Oh, wow, wow, wow. Abi. Ben oraya gidersem beni sikin. Tamam mı? Vallahi diyorum bunu konuşarak halledebiliriz. Vallahi gerek yok ya. Steam gerek yok ya. Abi. Ananı. Ananı bacını. Yine bir asansör. Korku oyunda aşağı inilmemesi gerekiyor. Lütfen. Ya bir de böyle. Ay anasını avradını. Bak okuyamadım. Terk edebilecekken terk et. Lan terk edemiyorum. İzin vermiyorsun. Tuvaletmiş lan dur. He peki. Portakalı soydum. Başı koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Şu ortadaki. Bakayım. Evet arkadaşlar. Asla ortaya gitmeyin. Sola gidiyoruz. Evet arkadaşlar, asla sola gitmeyin. Sağa gidiyoruz. Ananın. Lan düz mü yürüyorum? Oğlum. Yine mi lan? Ananı. Ananı. Ben çalmıyorum. Bu yaratık çıkmaz mı önüm? Ya ananı avradın, yine ben buraya geldim. Yap bakayım bu evi. Ben bu adam... O ne oğlum? Aa göz. Ne benzedi lan bu şimdi? Bak şimdi. Bu bir adam. Bir göz. Bu parçalanmış. Korkuluğu daha çok andırsa da göz olmayacak. Ananı sikeyim. O ne? O ne? O ne? Ignore her. Hayır, o nasıl görmezden gelip ibne. Ananı kaç. Ben oraya gitmek istemiyorum mesela. Abi gerek yok böyle şey. Ananı bacını ne oluyor? Kaç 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 gelmişim sikim kaç. Ananı sikeyim.
Ay. Ay ağzı yamuldu, kaç. Sakin bir hane. Ananı sikeyim. Oğlum telefon açıldı. Allah'ım ödüm koptu ya. Bak yine aynı oda. Bak şimdi bak bak hop. Olur. Ben yine klasik abi açıp siktir olup gitme yeteneğimi kullanmak istiyorum. Ananı bacını. Oğlum şu fırlasa ne sıçarım var ya altıma. Ha bu bak. Ben de şurayı açmaya göt yok bu ayda. Ananı sikeyim. Oğlum delir ananı delirmeyin. Gerek yok. Gerek yok. Senin ana. Dünyanın sonu geldi. Ne oluyor amına koyayım? Gitmem oraya. <laughs> Kafayı vurdum. Beni as öldürün yeter artık bu. Ne bu şiddet bu celal. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Kızım. Şu an mouse oynatamıyorum. Kızım kulağımı sikeyim şu an. Niye zoomladı bu oğlum? Ananı satayım. Kulağım. Ya biri yine pandik attı bana. Etmiyorum. 3 tane yön var. Üçüncü yön neresi abi? Burası nasıl dışarı çıkacağım? O ne lan? Bak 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 sıçtık. Oğlum komşular yanlış anlayacak ya. Abicim komşular yanlış anlayacak diyorum ya. Ne dilimde değilsin lan? Kafa nerede? Arkamda mı? İşte tahmin ettiğim gibi lütfen yine o lanet yere geleceğim değil mi tahminimce? Ananı. Kapat kapat kapat. Düştüm, yine biri bana pandik attı. Şimdi elimize bir tane fırçayı alıyoruz. Bobros gibi. Öncelikle bu halden portal açıyoruz. Neye döndü lan bu? Abi bak bunu konuşarak halledebiliriz. Allah'ım koş. Koş. Gelmişsin sikim koş. Koş gelmişsin sikim koş. Ananı bacını sikeyim.
Gel lan buraya. Bak oğlum, topal adamım ben. Gel buraya. Oo. 5. Yine biri bana pandik attı, yeter. Allah Allah, ne pandikmiş arkadaş ya. Biri bana pandik atıp duruyor ya. Ananı sikeyim. Hop arkamdan. Nasıl? Don't look back. Yes, I will, ananı sikeyim. Sen kapıyı. Yes, asansör yine. Hayır, ne oluyor? Hayır, bir şey görmüyorum. Bak. Ananı satayım. Ne oluyor? Ne olacak? Ne olacak? Ne oluyor? Ben yürümüyorum. Ben yürümüyorum. Ben yürümüyorum. Daha çok geliyor sesi. Yukarı mı çıkıyorum lan ben? Hayır. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Vasata prim, pırım. Vasata pırım veren her hafta sonları. <laughs> Ya yürü git. Lan istemiyorum. Yürü git. Senin gözlerin böyle değildi amcaoğlu. Senin ağzına sıçarım. Ha, 363. Eyvallah, sağ olasın. 3 363. Aradım. Aradım kanka. Onunu satayım. Bu ne lan? Trail and error. Trail. Ben çok merak ediyorum. Ne çizeceğim abi ben? Şimdi bu neye dönüşecek? Ağzı olan bir adama döndü şu an. Ne oldu lan bu? Oğlum ben onu oradan oraya nasıl dönüştürebilirim peki? Kapan. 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 Arkadan mağara mağara gelme. Kapan, oh be. Oh. Oğlum nereye gidiyorum ben? Arkamda bir şey var mı? Yok. Bu sefer hocam jumpscare yemem. Siktir git. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Burayı nasıl açabilirim? Bak. Let's go down. Bekle. G. Ya he, şifre bu, bir dakika. Gen. Nerede? Gen. I.
Fuck you. U. D. U. Yes. Fuck you. Oo, bir dakika. Bir dakika. Kendimi öldüreceğim. Hadi kendimi öldüreyim. Bir abi. Selamun aleyküm. Ne oluyor burada? Kadın mı lan o? Bana mı öyle geliyor? O mu lan yoksa? Hakikaten o. Ben buna neye gidiyorum? Bu adam manyağın önünde gideni bu arada. Sekmez buraya aşağı. Aynen tahmin ettiğim gibi. Ne oluyor lan? Son bir taş. Al onu. Al onu. Biraz sesini kısacağım oyunun. Allah Allah, şuraya bak. Ne oldu abi şimdi? Aa, bu kim lan?
Yes! That's it! <laughs> It's beautiful. Perfect. Just like I always imagined.
Abi canım onu satayım.
What is this? I don't understand.
Ben de anlamıyorum şu anda.
No. Stop it. Please.
Onu satayım. Ne oldu lan? Oğlum bu çok kötü bir şey lan.
Close. This time. I almost had it.
Mis gibi tabloydu be abicim. Oha. Hepsi aynı tablo lan. Bitir. Neyi bitiriyorum? Güzel soru, nasıl bitiriyorum? Hayır ya. Hayır ya. Başa döndü. Abi çok kötü bir şey bu. Oo. 5.